İsimler değişiyor, şehirler değişiyor ama ne acı ki o karanlık son değişmiyor. Hadi vicdanı bir tarafa bıraktık ama yasaları da cezaları da yok sayan erkek şiddeti Kütahya'da 3 aylık hamile gencecik bir kadını hayattan kopardı. İstanbul'da ise daha 5 ay önce evlenen kadın boşanmak istediği için bıçaklandı. Cani başında ölsün diye bekledi.
Ben Tokat'tayken kızım bıçaklanmış.
Sözleri boğazına düğümlendi. 24 yaşındaki kızı boşanmak istediği için 7 bıçak darbesiyle erkek şiddetinin hedefi oldu.
Yoğun bakımda yatıyor. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
İki çocuk annesi 24 yaşındaki Dilem Gül Karlı, 5 ay önce Ferhat Karlı ile evlenmiş, kavgalar eksik olmayınca babasının evine dönmüştü. O günse arkadaşına iftara gitmek için evden çıktı.
İftara giderken, minibüsten inerken arka taraftan bıçaklanıp, yedi yerinden bıçak saplanıp kızım olduğu yere yığılıp kalmış.
Saldırgan bıçakladığı kadının başında ölmesini bekledi, o sırada yakalandı.
Başında beklemiş.
Kulağına eğildi. Ben sana yapma dedim. Sen durmadın dedi.
Amcasının oğlu da eski eşini öldürdü.
Kuzeni de kadın katile çıkan saldırgan şimdi cezaevinde. Ağır yaralanan genç kadınsa yaşam savaşı veriyor.
Gereken ceza neyse sonuna kadar alsın.
Kütahya'da yaşayan Esra Uşaksa 3 aylık hamileydi. İddiaya göre karı koca misafirlikte yetiştirme yurdunda kalan çocukları için kavgaya tutuştu. Eşi tarafından göğsünden bıçaklanıp yaşamını yitirdi. Gözaltına alınan katil zanlısı mahkemece tutuklandı.